Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda CS 1.6 yani nostalji oyunumuza devam ediyoruz. Bakalım bu oyun boyunca neler yaşayacağız. İzlerseniz bu oyun boyunca beni yaşadıklarımı görebileceksiniz. Şuradaki adamı öldürmemiz lazım. Dur şu komut şeyini açayım. Alo, selamünaleyküm. Arkadaşlar direkt giriyoruz. Senin ben dur. Amık skak. İsmi ne bunun? Eksi in. Adam kaçmış, güzel. Beyler giriyoruz. Giriyoruz. Gelin gelin gelin. 3 deyince 3 deyince 1 3 3 3 gir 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 gel gir gir. Gir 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 gir. Gir abi gir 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 hacı gir gir gir. Girin beyler, korkma. Allah. Koş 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 koş. Koruyorum, koş koş koş, koruyorum, koş koş. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Devam devam devam, güzel güzel güzel. Bombayı kuruyorum, bombayı kırıyorum, bombayı kuruyorum. Bombayı kurdum. Kurdum bombayı. Sakin. Pus abi pus. Hiç gerek yok aksiyona. Artistik yapmaya hiç gerek yok beyler. Allah belanızı vermesin. Ben ne diyorum, siz ne yapıyorsunuz ya? Şş. Lan öl! Ölmüyor! Şaka gibi. Ne oluyor oğlum? Adam baga... Ne oluyor lan? Biri trollüyor mu? Ne yapıyor anlamadım. Abi şaka gibi ya. Bu neydi şimdi beyler? Neyse devam devam. At bombayı. Hop geri çekil. Beyler pusun pusun. Girmiyoruz. Amx gak. Amx gak. Gak. Max 100. Bir dakika bak. Beyler pus pus pus. Bomba alma, bomba yakalanma. Bomba yakalanmayın beyler. Beyler koruyun beni arkadan. Arkadan koruyun beni. Çok güzel koruyorsunuz. Koru abi beni. Koru koru koru. Tamam çok güzel. Gel abi 1 2 gir gir, tamam girin. Beyler alırız vallahi alırız. Gir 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 gir. Gir alırız, gir gir gir. Çok güzel, gir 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 gir. Allah belanı vermesin. Hep aynı yerde pusuyor bu çocuk ya. Çok güzel, çok güzel. Aa çok güzel işte, konuşmayı unuttum. Helal be 7 bela üstüne. Aşağıda aşağıda, duyabiliyor musun beni? Duymuyor gerçi. Ulan sen adamsın be. Vallahi sen adamsın ya. Adam adam. Beyler pusun. Pus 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 pus. Adam geliyor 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 geliyor. Hepsi geliyor, hepsi geliyor. Beyler hepsi geliyor, hepsi hepsi hepsi. Dalın dalın. Ne yapıyor bu manyak? Al işte ben de öldüm ya. Arkadaşlar bakın beni dinleyin. Duyuyor musunuz beni? Duyuyorsunuz. Bak abi çıkma, hiç çıkma, gösterme kendini. Bak şu aşağı inen öldü mesela şu anda. Bombalayacaklar abi, biliyorum, bak çıkma. Dinle abi beni, bak çıkma. Bekle. Çıkma kanka, bekle. Biraz bekleyin. Bir zaman geçsin. Ölmezsen. <laughs> Ölmezsen sana adminlik falan demiş. Tamam bekle abi biraz. Bekle. Bekle. Abi biri öldü mesela. Tamam. Çaktırmadan bak ama vurma. Tamam giriyoruz abi yavaştan. Yavaştan giriyoruz. Arkadan kollayın bazıları.
Bekle, girme. Aynı anda, aynı anda, aynı anda beyler, aynı anda. 1 2 gir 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 gir. Gir gir, hiçbirimizi öldüremezler. Gir. Gir abi. Gir gir gir. Bekleme. Aşağıda bir adam kaldı. Aşağıda. Aşağıda bir adam kaldı. Gir abi. Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte. Hep birlikte. Çok güzel. Helal be taşa. Oh yeah, okay. Çok güzel. Ama server niye bu kadar azaldı lan? Tamam iyi abi, sıkıntı yok. Boostluyor ama bu ne ya? Neyse arkadaşlar, ilk videomuz kısa olsun çünkü bu duyuru videosu gibi bir şeydi aslında. Yani 2 sene sonra video çekmenin biraz pasifliğiyle bayağı pasifim yani, hani şey konuda konuşma babında biraz düşüyorum videoda. Uzun zamandır video çekmediğim için öyleyim. Bak şu an modum düştü. Benim niye modum düştü ya? Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler dilerim. Yeni oyun videosu da atacağım. İzlemeyi unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.